Her gün güncel ve düzenli videolarla TürkSavunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Kanalımıza abone olup, yorum yazarak destek olabilirsiniz. TUSAŞ T129 ATAK Taarruz ve Taktik Keşif Helikopterinin ihracattaki yeni durağı Birleşik Arap Emirlikleri olabilir. Birleşik Arap Emirlikleri, T129 ATAK ile yakından ilgileniyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ana yükleniciliğinde geliştirilen T129 ATAK Taarruz ve Taktik Keşif Helikopteri, ihracat yolculuğuna devam ediyor. Şu ana kadar Filipinler ve Nijerya tarafından tercih edilen T129 Atak'ın ihracattaki yeni durağı, Birleşik Arap Emirlikleri olabilir. 20-24 Şubat 2023 tarihleri arasında Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dhabi'de gerçekleştirilen İDEX 2023 Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda, Türk savunma sanayi firmaları yoğun katılım gösterdi. TUSAŞ ise Abu Dhabi Emiri Muhammed Bin Zayed Bin Sultan, En Nehyan'ın özel davetlisi olarak fuarın Navtex kısmında yer aldı. Şirket, T129 ATAK, Anka, Aksungur, Hürkuş ve Hürjet platformlarını fuar kapsamında sergiledi. Birleşik Arap Emirlikleri, TUSAŞ'ın T129 ATAK Taarruz ve Taktik Keşif Helikopteri ile çok yakından ilgileniyor. Edindiğimiz bilgilere göre, Abu Dhabi Emiri En Nehyan, T129 ATAK platformunu oldukça beğendi ve TUSAŞ'ı fuara özel olarak davet etti. Tedarikin gerçekleşmesi durumunda Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye'nin ardından T129 Atak'ın en büyük kullanıcısı olacak. TUSAŞ, şu ana kadar Türk Kara Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ne 80'den fazla atak teslim etti. Teslim edilecek toplam helikopter sayısı 100'ü geçecek. Öte yandan Filipinler ile Nijerya'nın ise 6'şer adet T129 ATAK siparişi bulunuyor. Filipinlere 4 helikopter teslim edilirken, Nijerya'ya ilk teslimatın ise bu yıl gerçekleştirilmesi bekleniyor. Bilindiği üzere T129 ATAK helikopterinde, 2 adet Amerika Birleşik Devletleri üretimi LH-Tech CTS 804N turboshaft motoru kullanılıyor. Pakistan'ın Türkiye'den 30 adet T129 ATAK tedariki, Amerika Birleşik Devletleri'nin motorlar için ihracat izni vermemesi sebebiyle gerçekleşememişti. Ancak Filipinler için motor ihracat izni veren Amerika'nın, Birleşik Arap Emirlikleri'ne yönelik olası bir ihracat durumunda da motorlar için izin vereceği değerlendiriliyor.